Abi başını sevebilir miyim?
Gel kardeşim.
Şöyle.
Şuraya gel.
<laughs> Çok tehlikeli, çok riskli ya. Evet.
Gel kardeşim.
Senin yanından sevsem nasıl olur abi?
Tamam işte ben.
Evet. Tamam Leo'cum. Tamam, sakin. Allah kuyruğuna basmayayım. <laughs> Heyecan yaptım yemin ediyorum ya. Allah heyecan yaptım.
Tamam oğlum. Tamam. Tamam yavrum. Tamam baba. Tamam. Gel.
Evet. Şu rahatlıktan istiyorum arkadaşlar.
Gel buraya.
Gel gel buraya.
Gel buraya. Hadi.
Evet. Tamam Leo, tamam.
Tamam oğlum. Tamam. Tamam yavrum. Tamam.
Aha bak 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 şeye geliyor, bak dişisi geliyor. Kleopatra mıydı o abi yoksa Belkıs mıydı?
Sinsi sinsi geliyor bak. Bak.
Easy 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 Kleopatra.
Kornasına dokundun.
Evet.
<laughs> Aynen.
Çıkardığı için geliyor bak.
Ben şeyi, onu zıplama şeyini.
Şu an elinizde de hiçbir şey yok bu arada.